Kandırdım. Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, Fatih olmaya devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde Stranger Town'a yine atladık. Birkaç tane arkadaş paraşütü azıcık erken açsaydı benimle birlikte gelebilirdi ama aşağılara doğru düştüler. Bakalım onlar gelmeden size alıp onları vurabileceğiz mi acaba? Acaba? E şöyle ben girişimi yaptım. Bana bir silah lazım. Aha da o ne? Vektör. Şu an ilk giren benim. Başka giren göremedim. Ama gerçi bir şey diyeyim, ben bunları arkada beklemeyeyim. Niye derseniz şimdi şöyle bir olay var. Adamlar sol. Elindeki parayla A K M alıp buraya geliyorlar. Evet. Böyle bir olay var, o yüzden e, pek de onları beklemek bence mantıklı değil. Ben hızlı bir şekilde buradan loot'umu alayım ve topuklayayım. Bence çok mantıklı. Bulabilirsem şuradan bir seri M dört. Seri. Çok seri. Bu ne? M yedi. Şöyle aldım. Bu arada biri daha geldi. Şuradan da şunu aldım. Hızlı bir şekilde sandıkları alıp kaçacağım ben buradan. Şu iki x daha atayım abi. Durduk yere kendimizi öldürmeyelim. Kral. Sen niye böyle korkutucu duruyorsun? Hay avgunu al, senin olsun. Ben oynamıyorum. Beyler sakin olun. Çok daha güzel silahlar bulabiliriz. Yani <laughs> A U G'dan daha iyi. Ne yapıyor orada? Aç bakayım şunu. Lütfen bana bir tane A V M verir misin? Lütfen. Bak. A V M, A M R, M G üç. A M R. Okey, eyvallah. pubg Mobile seni ne kadar çok sevdiğimi söylemiş miydim? Hani söylemediysem söyleyeyim niye ya? Kızma. Şunu basayım da şu diğer şırıngayı alalım. İki tane şırınga fazla. Bunları da atalım. Şöyle bunu aldım. Bunu aldım. Okey. Bana şu an acil bir scope lazım. Lazer bile olur yani. Yeter ki scope olsun. Şu an cidden scope'a ihtiyacım var. Al lazer, tamam. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Lootumuz var mı abi? Var. Bir kişi var ama ondan da ufacık bir korkmuyor değilim. Ee, balona binip kaçacağım abi. Hiç onunla uğraşmak gibi planlarım yok.
Ferdi, where is the topuk. Bye. Görüşmeyelim. Ali ve Derçi, çüz. Ferdi kaçar. <laughs> Kaçtım valla. İyi iyi, burayı da kolay bir şekilde atlattık. Şimdi şunları at. Bunları at. Bunlar da balonun içinde kalıyor. Ha, ben aşağı düşer sanıyordum. Düşmedi. Neyse. Dursunlar, sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde alana doğru gidelim. Alan yine kocaman. Benim tahminlerime göre şu taraflarda bitebilir. Bu arada eğer ki hala videomuza like bırakmadıysan bir tanecik like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsin. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım alanın ortalarına doğru. Şöyle alanın ortalarında bir yere geldim. Hani beni balonumu patlatmasınlar diye olabildiğince en yükseğe çıkmaya çalışıyorum şu an. Ve hani buradan daha yüksekte herhalde çıkabileceğim bir yer yok. Ya da şey var. Direğin üstüne çıkıp direğin daha da üstüne çıkarsam balonda ne olur, altında hani ba-, direk var ya. Daha yükseğe çıkar, o da olabilir ama yani o kadarına da bence gerek yok ya. Şu an yerim güzel. Bakalım burada da birazcık takılalım, ne olacak, birazdan devam ederiz. Ve sonunda oyun alanı verdi. Yine biz hızlı bir şekilde bir sonraki alanı öğrenelim ve ondan sonra şöyle şuralardan bir bakalım. Ha, karşıda Toros gördüm bu arada ama mavi. Hmm. Acaba benzini bitmiş mi bir Toros ki alan Pochinki taraflarında bitiyor. Okey. Şuradan hızlı bir şekilde bir tane arabaya doğru gidelim. Şurada karşıda bir tane Toros var. İnşallah deposu doludur, boş değildir. Boşsa çok sıkıntı olacak ama olsun, bir şekilde onu da hallederiz diye düşünüyorum. Siz de aşağıdan eğer ki like bırakmadıysanız bir tanecik like'ınızı alırım, eyvallah. Aşağıdaki araba desenli bir Toros. Hmm. Ee, başka da araba yok. İnşallah deposunda iyi kötü benzin vardır. Hani şey yapmıştır böyle, ya kanka buggy var hadi buggy'yi alayım falan yapıp İnşallah öyle bırakmıştır. Benzinsizse o araba nane yeriz. Bu arada ileride bir tane buggy gördüm. Tamamdır. Bununla şu buggy'yi alırız, oradan yola devam kral. Ölmezsek tabi, bir de o var. Ben bu evleri hiç sevmiyorum. Biri böyle çıkıp vuracakmış gibi geliyor. Dedikten sonra kapının açılması peki. Kaç Ferdi kaç. Hayır bir de bakıyor oradan dük dük ya, sprey atacakmış gibi. Kardeşim niye korkutuyorsun beni, ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi beni korkutuyorsun? O evin orada genellikle zaten ben ölüyorum. Tabi bu sefer iyi ölmedim. Ya da şey oluyor. Ben o evdeysem adam geliyor, ben adamı vuruyorum falan filan. Orada çok çeşitli şeyler oluyor ama sizlere önerim, o evin önünde buggy varsa pek fazla böyle ne bileyim başka yerde araba varsa ona gidin ya, bulaşmayın. Yoksa ölebilirsiniz. Arkamdan da bir buggy geliyor, okey. Şimdi ben ne yapayım, şu hangara gireyim mi? Bir dakika, şu ev boş mu, oraya bakayım.
Boş. Ferdi nasıl anladın evin boş olduğunu diyeceğiz kardeşim, ben anlarım. Biz yılların yılanıyız. Hadi bakayım. Dedikten üç saniye sonra ölünce benim sıfada eşkal oluyor değil mi? Bak şimdi şu kas kasarlı. Değilmiş. İyi tamam, burası boş. Ya ama şey doğru, şimdi adamın üç kaskı vardır, almamıştır falan filan. Ya Ferdi gene ne anlatıyorsun? Boş işte, git lootla, yat orada. Yılanla Fatih ol işte Ferdi falan diyor şu an izleyiciler bana. Hissediyorum. Hissediyorum, dert etmeyin. Burası boş, tamam. Bak şu an yerim mük. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Burası ne durumda? Aa, o çatı da boş. Aa, orası da boş. Be. Bak şimdi o arabadan iniyorsun ve ölüyorsun kardeşim. Ama o bana ne, ben oynamıyorum. Alan kapansın. Tamam mı? Alanı öğrenelim. Ona göre artık alan nerede bitiyorsa oraya direkt kafa atıyoruz abi. Kill çekiyoruz, win alıyoruz, maç bitiyor ve sen de like bırakıyorsun, abone oluyorsun. Nasıl ama, bence mantıklı. Ha, hangar tamam. Bir, bir diğer alanda hangara verirsen hangarda kalırım. Vermedi. Neyse. Ben bir şuradan hangara bir geçeyim yavaştan. Ne oluyor lan? Karakter yamuldu. O da öldü ya da ezdi mi onu? Her neyse, ne olduysa oldu. O da öldü. Araba yanıyor yanıyor kanka. Bak arabaya vurdum, adama vurdum. Araba yanıyor ama ölmüyor. Ne alakası var? Bölüm tekrarı versene. Hasar on sekiz. Aslında ben A M R ile adamın bagisine patlatmaya çalıştım ama iki tane A M R kesin yedi. Zaten baginin dumanı vardı. Nasıl patlamadı bilmiyorum. Hani tanka bile üç kere mi dört kere mi sıkınca ne patlıyor. Bir bagiyi patlatamadım. Yani çok değişik şeyler. Ah lan, oldların yeri, kimse artık gelmiyordur buraya. Oldlar üzgün. Ah be bacam. İyi ki bacayı direkt çattan kaldırmamışlar bak. O da olabilirdi. Düşünsenize. Oyuna mesela bacayı küçültmek yerine bacayı kaldırıyorlar. Ne? Gönlümün efendisi geldi. Hoş geldin kral. Bir dakika. Neyse. Eve geldi. O da olur. Hoş geldin. Hoş bulduk. Görüşürük. Bay bay. Var ya sen adamın dibisin ha. Hiç beni yormuyor. Bak gördünüz mü ne güzel evime kadar geliyor beni öldürdü ya.
Bye. Görüşmeyelim. Elveda. Burada nasıl olduysa mikrofonum kapanmış. O yüzden videonun kapanışını sonradan çekiyorum abi. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki pubg oyununda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.